Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tamamen kendi görüşümle şu Real Fevr projesi hakkında neler düşünüyorum, bundan bahsetmek isteyeceğim sizlere ve projeyi de çok çok detaylı şekilde anlatacağım. Bizi neler bekliyor tamamen kendi görüşümdür, yatırım tavsiyesi değildir, anlatacağım. Bilmem biliyorsunuzdur belki Real Fevr'in Türkiye temsilciliğini yürüten ekipte olduğum için aslında Real Fevr Türkiye YouTube kanalına da içerik üretiyorum. Ama bu kanaldaki şu videodaki görüşlerim tamamen kendi görüşlerim olacaktır. Full objektif olacaktır. Bunun sözünü vereyim. Real Fevr yatırımım var. Neden Real Fevr yatırımım var? Neden bu ayı seçtim yatırım yapmak için? Bunların hepsinden size bahsetmek istiyorum. Öncelikle Real Fevr nedir arkadaşlar? Bu adamlar yıllardır fantezi futbol aslında işindeler. Fantezi futbol işinde gayet de iyiler. Yani birçok lige sahiplik, birçok ligde fantezi oyun oynayabiliyorsunuz. Fantezi futbol oynuyorsunuz. Ben şu çok severim. Ve fantezi futbol konusunda da gerçekten adamlar iyiler. 2 milyon küsur indirilmeleri var. Hatta daha fazla da olabilir. Eski bir rakam olarak söylüyorum. Yani adamlar zaten bir ürünü olan, bundan para kazanan bir şirket. Sonrasında bir blockchain entegrasyonu yapıyorlar. İlk olarak yaptıkları şey de bir marketplace kuruyorlar. Ve bu marketplace'te de oyuncuların videolarını, gollerin işte videolarını, kalecilerin kurtarış videolarını marketplace'lerinde satmaya başlıyorlar. Al sata çıkarıyorlar arkadaşlar. Ve bu şekilde piyasaya sürüyorlar. Ondan sonrasında da büyük futbolcular, mesela Bruno Fernandes, Manchester United'da bile oynamış bir oyuncudur. İlker Casillas'la falan anlaşıyorlar adamlar. Ve böyle böyle ilerliyorlar. Projenin şu anki haliyle bile bence fiyatı gayet makul. Ama şu anki haliyle gidip 50x 100x yapar mı tartışılır. Neden? Çünkü bir videoyu NFT olarak almak tamam iyi olabilir, mantıklı olabilir ama gördüğünüz gibi mesela şu videoyu girelim. Bu video arkadaşlar 2500 adet alınabiliyor sadece. Special nadirlikte olan, hani bunun bir de daha az nadir olan, daha fazla nadir olanları var. Yani aynı videodan 5000 adet satılabiliyor. Bu benim aslında özel hissettirmiyor. Ben böyle bir NFT açıkçası almak istemezdim. Onun dışında fantezi futbollarının şu an arkadaşlar blockchain ile herhangi bir entegrasyonu yok. Yani ya hocam ben oynuyorum, para kazanır mıyım, şudur budur gibi konularda sıkıntı var. Yani sıkıntı var dediğim, adamlar tokenomics'ini korumak istiyorlar. Tokenlarını korumak istiyorlar. Ben zaten adamlarla iletişimdeyim. Haklılar. Yani burada şimdi Fantezi Futbol Ligi'ni ya paralı yapacaksın ki paralı premium üyeler var. İnsanlar premium üyelik alıyorlar. Bu çok pozitif. Ama ödül olarak Fevr vermen lazım. Ve Fevr'i alan adam satarsa da Fevr yatırımcısının mağdur olabileceğinden bahsediyorlar ki bu düşünceleri benim çok hoşuma gitti. Bu arada Fantezi Futbol'un Alakası yok dediğim sezon sonu ödüller var. Bu ayrı. Ayrıca Real Fevr Türkiye Twitter kanalını kesinlikle takip etmenizi öneriyorum. Burada elimiz gayet bol. Mesela Battle Arena oyunu çıkacak. Bundan size bahsedeceğim sadece. Zaten. Burada bir Claim kampanyası var. Bunun linkini ben videonun altında paylaşırım arkadaşlar. Buna girersiniz. Bakın güzel ödüller var. 50.000 Fevr. Burada 50.000 Fevr ne kadar oluyor? Neredeyse 100 dolar gibi bir ücret oluyor yanılmıyorsam. Daha bile fazla olabilir. İşte Fevr tişörtler, NFT'ler olacak. Aynı zamanda arkadaşlar Fantasy Futbol Ligi'nde Real Fevr Türkiye Ligi'ne girerseniz, yani futboldan anlıyorsanız eğer, her hafta 5000 Fevr, 3000 Fevr, 2000 Fevr ödül veriliyor. Yani Telegram kanalına da gelin, gayet aktif bir şekilde kullanılıyor. Neyse arkadaşlar, bu zaten bahsettiğim gibi Real Fevr Türkiye ekibi de var. Bu konuda da biz zaten güzel güzel çalışıyoruz. Peki Real Fevr'in neden şimdi yükseleceğini düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Adamların Medium yazısına bakalım. Battle Arena diye bir oyun çıkaracaklar. Bunun görsellerini, videolarını falan paylaştılar. Bakın. Bu test kullanıcıları var. Test kullanıcılarıyla iletişime de geçtik. Adamlar yani oyunu oynayanlar ve hatalarını ekibe söyleyenler var. Ekip gerçekten sağlam bir şekilde ilerliyor. Mevcut durumda bu oyunun çıkması token'ı etkileyecektir. Neden etkileyecektir? Şimdi Real Fevr'e baktığımızda arkadaşlar aslında son bir haftada gerçekten sağlam bir yükseliş gösterdi coin. Neredeyse işte 10 günde %66 gibi bir değere yükseldi. Ben de o yüzden videoyu yapmak için acele ettim aslında. Şu an token arzına bakarsanız toplam 16 milyar token'ın %10'u gibi duruyor ama bu CoinMarketCap'a bu konularda güvenmeyeceğimizi biliyoruz arkadaşlar. CoinGecko'ya geldiğimizde 4 milyar adet Real Fevr şu an sirkülasyondaymış. Bu rakam 2 ay yapılan 4,5 milyarlara gelecektir. Neden arkadaşlar? Biliyorsunuz ön satışlar oluyor. Ön satışlarda taksit taksit bu coinleri veriyorlar. Real Fevr'in ön satışına giren insanlar arkadaşlar gerçekten zengin oldular diyebilirim. Çünkü muhteşem X'ler yaptılar. 40, 50x, 60x yapanlar oldu ön satışlardan. Bir taksidini bu miktarlara satanlar oldu. Yani adamlar en kötü ihtimalle paralarını 15-20'ye katladılar. Ve bu adamların arkadaşlar son iki taksidi kaldı. Yani ön satıştan alan insanların son iki taksidi kaldı. Ve şu anki şeyleri de 4x 5x civarı bir karları var hala sattıklarında. Şimdi bu adamlar zaten alacaklarını aldılar. Şu anki haliyle bile 20x falan yaptılar bu arkadaşlar. Ve bu adamlar son taksitlerini satmaya daha az meyilli olacaklardır. Yani ben son 2 aydaki satış baskısının az olacağını düşünüyorum. Hocam madem satış baskısı var, son 2 ay taksit bitsin sonra alalım derseniz de İşte biliyorsunuz pek beklentiler satın alınır. Siz son ana bırakırsanız bu çok geç olabilir arkadaşlar. Yani herkes biliyor. Fevr'i gözlemleyenler, büyük balinalar, Fevr'i alıp tutmak isteyen insanların hep gözlemlediği bir şey bu vesting'in bitmesi ve buna sadece son 2 ay kaldı. Ki ben bu hareketin bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ben son 2 aya bırakmanın geç olacağını düşünüyorum. Ben ekibin bu atılımlarının da hem piyasayı beklemelerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Piyasayı bekliyorlar. Güzel bir piyasada girmek istiyorlar. Bence uzun süredir anlaşmalar yapmıyorlar. Uzun süredir borsa listelenmesi yok. Bu arada borsa listelenmesi demişken de şu an Bitget, Gate.io ve PancakeSwap, Bittrex'te var arkadaşlar. Eğer buraya üyeliğiniz yoksa ben videonun altına üyelik linklerini de bırakacağım. Hepsi avantajlı linklerdir. Üye olabilirsiniz. Bir borsaya, özellikle bir coin için üye olacaksınız. Hacimlere dikkat etmeniz lazım. Gördüğünüz gibi hacim konusunda Bitget, Gate.io'ya göre birazcık daha iyi. Yani eğer al sat yapıyorsanız hodl etmeyeceksiniz. Bu çok önemli değil ama al sat yapıyorsanız buna dikkat edin. Eğer ben hodl edeceğim diyorsanız arkadaşlar stake fırsatları da var. Alıp unutacağım, stake edeceğim diyebilirsiniz ki ben ama şunu söyleyebilirim. Stake'ler biraz büyük yatırımcılar için. Bunu da Real Fevr Türkiye kanalında arkadaşlar bir NFT'leri de inceleyebilirsiniz. İki, stake videosunu da inceleyebilirsiniz. Bu iki videoyu incelerseniz nasıl stake edeceğinizi, nasıl NFT markette alım satım yapacağınızı görebilirsiniz. NFT markette alım satım derken de arkadaşlar şu an NFT markette BNB ile ya da BUSD ile alım yapılıyor. Bunun Fevr'e geçeceğini ben bekliyorum. Yani NFT'lerin Fevr ile alınması Fevr token'ın bir nevi stake, bir tutulması anlamına gelir. Bu çok pozitiftir. Ben bunun ekipten açıkçası sözünü aldım. Fevr'e alınıp satılacak. Ayrıca NFT'leri şu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Bu Battle Arena oyununda kartlar olacak. İşte ücretsiz bir şekilde de oynayabileceksiniz. Yani ilk oyun çıktığında ücretsiz bir şekilde de oynayabileceksiniz. Ama NFT'ler olanlara da kart hakkı verilebilir mi? Eğer böyle bir şey olursa bu NFT'ler oyunda da kullanılacak anlamına gelir. O zaman bu NFT'lerin alımı da hızlanırsa işte o zaman Fevr'in fiyatında daha da güzel yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Bütün bu gelişmeleri de bir araya getirince aslında böyle bir oyunun CoinMarketCap'ta bu potansiyeldeki bir oyunun şu anki halinden bahsetmiyorum. Ancak oyunun geldiğini düşünüyorum. Ben yeni listelemelerin de kolay bir şekilde gelebileceğini düşünüyorum böyle bir projeye. Çünkü uzun soluklu bir şirketten bahsediyoruz. Neden gelmesin? Adamlar epeydir listeleme yapmıyorlar. Yeni anlaşmalar gelebileceğini düşünüyorum. Yeni oyunlar gelecek. Bakın Mart ayındaki gelişmeleri paylaştılar ve Polka Starter Gaming ile de anlaştılar. Alpha Testing 2.0 Application testleri Polka Starter Partnership'liğinde oluyor. Yani oyun da gelecek. Bunların hepsini birleştirince şöyle çöplük bir kripto ekosisteminde, gaming ekosisteminde, çünkü görüyorsunuz 2D dandik dandik oyunlar bile tonla indiriliyor.
işte 20-30 milyon dolarlık market cap'lara ulaşırken Real Fevr'in sadece şu an 4 milyon dolarlık market cap değerinde bile olmaması bana açıkçası komik geliyor. Bunu net söyleyebilirim. Potansiyeli nedir? Potansiyeli hakkında çok net bir şey söylememekle beraber çok olumlu düşünelim. Pozitif düşünelim arkadaşlar. Şu an market cap'ımız 2 trilyon dolarlarda. Şu aralar yükseliş trendindeyiz. Yükseliş trendi için haftalık kapanış önemli. Haftalık kapanışta Bitcoin'in 48 binleri geçmesi falan. Her şeyin iyi gittiğini düşünelim ve 2022 yılında Bitcoin'in yeni bir ATH yaptığını düşünelim. Şu an tamamen olumlu düşünüyorum. Ve market cap'ımızın 3 trilyon dolarlara, total market cap'ın 3 trilyon dolarlara geldiğini düşünürsek arkadaşlar, ben Real Fevr'in neden 50-60 milyon dolarlar, 100 milyon dolarlara ulaşmasın diyorum. Bunun da arkadaşlar fiyat olarak yani 15-20x'ler gösteriyor. Yani hatta oyuncu anlaşmaları, oyunlar oyunlar çok daha iyi giderse daha da fazlası. Yani uç uç olumlu düşünüyorum. Piyasanın kötü gitmesine bakalım. Piyasa kötü gitse bile Real Fevr hadi son 2 aylık herkes de sattı diyelim. Fiyatı tepe taklak indi. Oyun güzel değildi filan diyelim. İlk aşamalarda bir düşüş olsa bile ben ekibin açıkçası oyunu düzeltip yani şu fiyatlarda fevr alan insanın ömür boyu bir zarara gireceğini samimi şekilde düşünmüyorum. Tabii ki de olur. Buradan tekrardan 0-0-15'lere düşer, 17'lere düşer ama dediğim gibi bu nedenlerden, bu gri bulutlardan dolayı ben Fevr'in uzun vade bir yatırım olduğunu düşünüyorum. O yüzden de fiyat düşüşlerinin alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Video da çok uzadı. Umarım faydalı olur video. Real Fevr Twitter ve Türkiye kanalına girmeyi unutmayın. Kampanya linkini paylaşacağım. Ona girmeyi unutmayın arkadaşlar. Real Fevr YouTube kanalını alın, izleyin. Telegram'a gelin arkadaşlar. Real Fevr Telegram kanalında gayet aktifiz. Oradan sorularınızı sorun. Ben de orada aktifim. Oradan sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Evi bu kadar video yaptık. Bir videoya da yorum, abonelik, abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar özetle bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın.